Yani ben hasta olduğum zaman doktora giderim. Doktor bana ne söylüyorsa ben onu uygularım. Yani böyle internetten bilmedim ne olduğunu, hele içeriğini bilmediğim bir şey kullanmam çok yanlış. Bu da yanlış. İnsanların buna çok dikkat etmesi lazım. Yani hastaysan doktora gidersin, reçeteyle ilacını alırsın. Bu kadar.
Onlar aslında ona tehlikeli, tehlikeli bir durumdur. Çünkü ne olduğunu bilmiyorsun. Adam sana başka bir şey <laughs> gönderiyor. Şey gönderiyor. Onu, onu şey yapmaması lazım. Yani şimdi mesela böyle doğru, doğru eczane dururken niye gider başkasına alak ki? Adam bir de bu yani hep bütün şirketler için demiyorum yani. Bazı şirketler mesela bunu suistimal ediyor. Bunun önüne geçmek için yani daha mesela daha mesela e, devletin mesela patent aldığı mesela e, firmaları tercih etmemiz daha daha doğru ben biliyorum yani.
Tavsiye etmem, internet üzerinde ilaç alınmasını tavsiye etmem. Genellikle bildiğimiz doktorlara ya da genellikle rahatsız olduğumuz doktora gidersek, reçetemizi alırsak, düzenli alırsak, eczanelerden alırsak daha mukabele daha iyi olur.
Onu bence bir el atmaları lazım, yasaklamaları lazım. Bu saç dökülmesi için, lo zayıflamak için, bilmiyorum türlü türlü. Çıkı ben ne öyle bir şey şey etmişim ne de almışım. Ben onu uygun bulmuyorum.